Beş duyunun tamamı zaten sevgi içindir.
İnşallah.
Altıncı üst duyu içgüdüdür. İçgüdü duygusu. Ama yedincisi asıl hedeftir. Yani ana duygudur sevgi. İnsanlardaki ana hedef ve ana duygu.
İnşallah.
Her şey onun içindir. Dolayısıyla sevginin derin okyanusuna giren hipnoza girer. Yani tutkudan adeta divane olur. Tutkudan adeta divane olur. Mesela Veysel Karani Resulullah sevgisinden divaneydi.
Evet.
Hazreti Ebubekir de divaneydi. Resulullah sevgisinden. Deli divane oldu böyle. Aşık yani. Ama kadına olan sevgide bütün duyular devreye girer. Çok çok şiddetli olur. Ona tutku denir. Tutku. O tabii Allah'ın verdiği cennet nimetidir. Ancak yüksek müminler bunu elde edebilir. Yani derin imana sahip havas kişiler bunu elde edebilirler. Ve bu tarif edilecek gibi bir şey değildir. Yani insanı o okyanusta adeta boğar yani. İnsan sevgiye boğulur. Allah'ın dilemesiyle, Allah'ın lütfuyla.